Efendim sizleri her yıl geleneksel olarak düzenlenen Adana Portakal Çiçeği Karnavalı'na getirdik. Efendim her yıl olduğu gibi bu yılda Adana inanılmaz kalabalık. Tüm Türkiye adeta buraya akmış durumda. Sanatçılar, oyuncular, sevilen ekran yüzleri, herkes ama herkes burada. Uluslararası bir festival ve geleneksel olarak her yıl düzenleniyor. Simge bir karnaval, simge bir festival ve değerli izleyenler, yabancı konuklar var, yerli konuklar var, Türkiye'nin dört bir yanından gelenler var. Turlarla buraya otobüslerle çok sayıda katılımcı geliyor karnaval zamanı.
Burası Adana.
Nisan'da Adana bambaşka.
Arkandayım. Sazına vuran eline kurban.
Her yerde Adana var. Aslında her yerde portakal çiçeği karnavalı var ve lezzetler tabii ki Adana gastronomi şehri. Efendim basının katılımıyla, yurt dışından ve yurt içinden gelen misafirlerin katılımıyla Portakal Çiçeği Karnavalı'nın açılışı yapıldı. Çok sayıda basın mensubu arkadaşım, meslektaşım da burada. Bizler de geçtiğimiz yıl yine Portakal Çiçeği Karnavalı'na katılmıştık. Adana o zaman da çok kalabalıktı. Bu yıl da çok kalabalık ve burada müthiş bir coşku hakim. Size ortamı elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum.
Özellikle kostümler inanılmaz ilgi görüyor ve katılan misafirler işte bu rengarenk kostümlerin yanında, bu kostümleri giyen güzel kızlarımızın, kadınlarımızın yanında bol bol fotoğraf alıyor, video alıyor. Ben de şöyle bir el sallayayım. Aman Allah'ım ne güzel. Bakar mısınız? Rengarenk. Burada gerçekten müthiş bir karnaval havası var. Her yerde Adana var, karnaval var, portakal çiçeği karnavalı. Bakın burada çok güzel bir alan oluşturulmuş. Portakallarla, narenciyelerle ve herkes bunların önünde mutlaka portakal çiçeği karnavalının anasına fotoğraf alıyor, video alıyor. Bakar mısınız? Bakar mısınız kostümün güzelliğine? Merhabalar.
Merhabalar.
Çok güzel olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Nedir bu?
Pardon, Türkçe bilmiyorum.
Aa, evet, Türkçe bilmiyor. Bakar mısınız efendim? Karnavalın en çok ilgi gören kostümleri. İşte prenses ve melekleri temalı sanırım. Aslında ben uydurdum ama öyle olmalı. Görüntü öyle. Bakar mısınız efendim kızımızın güzelliğine, minik kızlarımızın şirinliğine, rengarenkler. İşte efendim Adana Portakal Çiçeği Karnavalı işte bu yüzden ünlü. Bu yüzden her yıl binlerce kişi Adana'ya adeta akın ediyor. Çünkü burası çok renkli. Çünkü karnaval zamanı burada gerçekten karnaval var ve Adana Portakal Çiçeği Karnavalı karnaval gibi karnaval. İnsanın burada gerçekten enerjisi artıyor. Efendim bakın burada çok güzel kızlarımız var. Hepsinin kostümleri birbirinden güzel. Portakal temalı, doğa temalı, Adana temalı. Merhabalar, çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, nedir bu?
Adana'ya baharın gelişi.
Adana'ya bahar geldi mi?
Evet, geldi.
Vallahi geldi.
Evet, her yer portakal çiçeği kokuyor, mis gibi.
Vallahi mis gibi kokuyor, çok doğru. Adana'ya bahar geldi. Portakal çiçeği karnavalının başlamasıyla, start almasıyla Adana'ya bahar geldi, Coşku geldi.
Geldi. Evet.
İlgi çok fazla, herkes geliyor, fotoğraf alıyor, video alıyor yanınızda.
Evet, öyle.
Sıkıldın mı?
Yo, çok eğleniyorum.
Çok güzel değil mi?
Evet. Herkes de doya doya eğlensin istiyorum.
This ain't Texas.
Gel Beste.
Hepsinin kıyafetleri turuncu, yeşil, gördüğünüz gibi özenle hazırlanmış. Emeğinize sağlık. Kim dikti?
Evet, tabii ki ben ve terzim. Aslında biz bunu yaklaşık 2 aydır yapıyoruz. Şile bezi ve kutludan yaptık.
Aa, çok güzel şile bezi, tiril tiril.
Geleneksel, evet, kumaşlarımızı kullanmak istedim.
Burada ne var acaba?
Bunlar da tabii ki Adana'nın meşhur oyaları, portakal ve portakal çiçeği. Bunlar geçmiş ve geleceği temsil ediyor. Kraliçe Narenca gördüğünüz.
Efendim gördüğünüz gibi portakal mutlaka ucundan, kıyısından, kostümde mutlaka oluyor. Her yerde oluyor çünkü Adana Portakal Çiçeği Karnavalı'ndayız. Vallahi iyi ki geldik bu renkli karnavalı sizlere aktarma imkanına sahip olduk. Elimizden geldiğince her yıl katılmaya çalışıyoruz. Bu renkli görüntüleri, bu renkli karnavalı sizlere göstermeye, izletmeye çalışıyoruz. Allah nasip etti, bu yılda buradayız. Şöyle bir el sallayalım.
Hoş geldiniz Adana'ya.
Woo! Değerli izleyenler, Adana Portakal Çiçeği Karnavalı olur da, portakal olur da, mis gibi portakal kokusu olur da, portakal ağacı olmaz mı? Tabii ki olur.
Tabii ki olur.
Sevgili ağaç, nasılsın?
Çok iyiyim. Çok güzel bir festivaldeyiz şu anda.
Valla kostümün çok değişik.
Evet, mimarı Emine Hanım. Gelir misin Emine Hanım?
Emine Hanım, Emine Hanım, emeğinize sağlık. Bu nedir böyle bu? Portakal ağacı değil, kostüm değil, sanat eseri.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Nasıl hazırladınız? Burası ağaç mı? Nedir bu?
Burası plastik bir malzeme. Yurt dışından geçti.
Ağaç gibi ama.
Evet, ağaç görünümlü.
Hakkını vermişsiniz.
Atık materyaller kullandık genelde. Kendi iş yerimiz var, oradaki artık kumaşlardan faydalandık.
Tamam.
Bu gördüğünüz bir paspas.
Bunlar nedir?
Paspasın parçaları.
Aa, paspastan bakın böyle ağacın yosunlu yapmış.
Havlu paspaslardan.
İşte karnavalın en çok ilgi gören kostümlerinden portakal ağacı. Sevgili ağaç, el sallar mısın?
Hoşça kalın.
Değerli izleyenler, programımız Adana Portakal Çiçeği Karnavalı'nda lezzet dolu devam ediyor. Adana gastronomi şehri ve gastronomi anlamında kebap, Adana kebabı İnanın çok önemli bir sembol. Sevmeyen var mıdır efendim? Portakal Çiçeği Karnavalı kapsamında Adana ne yaptı biliyor musunuz? Portakallı Adana kebabı yaptı. Evet, Adana bunu da yaptı.
Evet.
Yanımızda Vahit ustamız var. Ustam merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ustam ne yaptın? Ne ettin?
Bugün
Portakallı kebap mı yaptın?
Adana'da Adana portakal kebabı yaptık.
Normalde yapılıyor mu? Karnavaldan dolayı mı yaptınız?
Sadece karnavalda yapıyoruz.
Karnavalda yapılıyor. Şov amaçlı dev bir Adana kebap yaptık. Mangalımıza attık. İçinde ne var?
Attık. İçinde portakal kabuğu var.
Tamam. Her şey aynı. Ekstra portakal kabuğu attık.
Hepsi aynı. Evet, sadece Adana kebabı içinde portakal kabuğu var.
Tamam. Nasıl oluyor? Güzel oluyor mu?
Mükemmel, lezzet tatmalısınız.
Evet efendim, pişsin tadına bakalım. Evet değerli izleyenler, Vahit ustamız elleriyle Adana'nın portakallı kebabını yaptı. Şişten onu bir güzel sıyırdı aldı. Ve şu anda ekmeğin üzerinde.
Şu an hazır.
Hazır mı? Ne yapacağız şimdi ustam?
Evet, kebabımızı bölüp ekmeklerin arasına katıp böleceğiz.
Efendim bakın şu anda karnavalın katılımcıları herkes burada. Herkes afiyetle bu enfes portakallı kebabın tadına bakmak istiyor. Herkes merak ediyor. Vallahi yalan yok. Adana kebabını çekmişliğim, yemişliğim tabii ki çok var herkes gibi ama portakallı Adana kebabını ilk defa deniyorum.
Çok lezzetli.
Oo, çok iyi.
Evet. Bir de portakal aroması da.
Hafif acı, hafif acı, Adana kebabı, portakal tadı var ve ortaya inanılmaz lezzetli bir kebap çıkmış.
Evet, acı. Adana kebabı biraz acı olur. Evet, evet.
Aslında siz bunu her zaman yapın. Portakallı kebabı her zaman yapın.
Tabii isteğe göre yapabiliyoruz.
Her zaman yapın ustam, çok güzel olmuş.
Evet, isteğe göre.
Adana Portakal Çiçeği Karnavalı'nın 13.sü büyük bir coşkuya sahne oluyor. Şu anda karnaval kortejindeyiz. Efendim inanılmaz bir kalabalık var. Bakın sevenlerimizle burada buluşuyoruz. Kalabalığı görüyor musunuz? O kadar güzeller ki. Yurt içinden gelenler var, yurt dışından gelenler var. İnanılmaz ilgi var.
Ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Adana'ya gelene hoş geldiniz diyoruz ve kebap yediriyoruz.
Evet.
Evet.
Kralım, kaç yıldır kralsın?
Ben milattan önce 1500-2000 yılında kral oldum.
Evet.
Şimdi yine yeni Adana'da yine kralım.
Hala kralsın.
Evet, önce Adanus kralıydım. Şimdi Adana kralı oldum.
Adana'nın kralısın.
Evet.
Çok seviyorlar seni.
Evet, beni halkımız çok seviyor. En büyük Adana.
Hadi şöyle bir alkış.
En büyük Adana. En büyük Adana.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
İsim nedir?
Hakkı Şen. Aydın.
Hasan Can Yıldız.
Evet, ne diyorlar size? Ağa mı diyorlar?
Bize Adana kabadayılar diyorlar. Bizim lakabımız öyle.
Evet.
Adana kabadayıları.
70'li yılların görsel tanıtımını yapıyoruz.
Biz gönüllerin kabadayılarıyız biz.
beraber. Ama gönüllerin kabadayısı. Sesi de Adanalı.
Evet. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksul sevgide. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksul sevgide. Sen orada ben burada, bir şey gelmez elimizden.
Sen orada ben burada, ben de özledim ben de, ben de özledim ben de. Resmin var şu an
elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık.
<laughs> Süpersiniz.
Nisan'da Adana bambaşka. Philippines, Kırgızistan,
Özbekistan,
Türkmenistan,
Venezuela, Azerbaycan,
Kazakistan, Kırgızistan, Mali,
Philippines,
Mozambique,
Mongolia,
Ghana.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk ustam. Bici bici nedir?
Bici bici Adana'ya özgü. Genellikle yaz aylarında yeniliyor. Buzlu meyveli bir içecektir.
Evet.
Genelde gül suyu ilave edilir. İçerisinde pişirilmiş su muhallebisi diye nişasta yaptığımız jöle kıvamında bir şöyle gösterelim. Pişirilmiş su muhallebisi diye geçiyor bu. Üstüne rendelenmiş buz, pudra şekeri, çilek mevsimine göre muz, kiraz, üzüm ilave edilir.
Evet.
O mevsim hangi meyve varsa o ilave edilir, servis edilir. Bu bici rendesi diye geçiyor. Altında tırtırı var. Buzu kar haline getiriyor. Şu şekilde. Şöyle karlaştırıyor bunu.
Evet.
Şöyle buz katıldıktan sonra gül suyumuz ilave ediliyor.
Of of of. Su muhallebimiz, buzumuz, gül suyumuz.
Şöyle, aynen öyle.
Bu neydi?
Bu gül reçeli.
Gül reçeli.
Aynen şöyle ilave ediliyor.
Reçel mi şerbet mi?
Gül reçeli bu.
Gül reçeli.
Aynen gül suyuyla yapılıyor bu.
Evet, gül suyu, gül reçeli mutlaka alacağım.
Özellikle pudra şekeri olmazsa olmaz.
Bakın katkı maddesi yok.
Yok yok.
Asla yok.
Hayır, kesinlikle yok.
Tamamen sağlıklı.
Aynen öyle.
Adana sıcağında, yaz aylarında serinletici. Evet, artık Adana'nın bici bicisinde son dokunuş.
Hemen çileğimizi de eklememiz lazım şu şekilde.
Şahane.
Şöyle. Festival alanında olduğumuz için her şeyi karton kullanmak zorundayız. Çünkü halat normalde her şey porselende yapılıyor. Şu şekilde servis ediliyor.
Mükemmel. Bakar mısınız? İşte Adana, işte Adana'nın bici bicisi. Ali ustamızın ellerine sağlık.
Afiyet olsun tekrardan.
Yiyenlere afiyet olsun.
Herkesi de Adana'ya bekliyoruz. Festival dışında da.
Bici bici budur. Şahane oldu.
Afiyet olsun.